İngiltere'deki bu yeni dönemi ve elbette sona eren dönemi konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Özgür Ünal Eriş. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Hafta sonu bize vakit ayırdığınız, davetimizi kırmadığınız için teşekkür ediyorum. yetmiş yıllık bir dönem sona erdi hocam. Monarşinin timsaliydi Kraliçe Elizabeth ve hayatını kaybetti. Uzun süre tahtta kaldı. bin dokuz yüz elli ikide göreve geldiğinde aslında kimse onun tahta çıkmasını beklemiyordu ama öngörülemeyen bir dizi olay peş peşe geldi ve tahta çıktı ve ardından da rekor kırdı. Tam yetmiş yıl gibi uzun bir dönem. Henüz e, savaş yeni bitmişti, altı yedi yıl olmuştu. İngiltere'de karne ile ekmek dağıtılan bir dönemde tahttaydı ikinci Elizabeth. Yani oldukça zor bir dönemde görev başına geldi. Skandallar, suikastler, felaketler gördü. Ama o hep tahtını bir şekilde korumayı başardı ve yetmiş yıl, yani artık İngilizlerin dünyadaki en güçlü elçisi de yok. Nasıl bir figürdü ikinci Kraliçe Elizabeth?
Evet, ikinci Elizabeth biliyorsunuz aslında e, tahta geçmeyi beklemiyordu. Yani amcasının tahttan feragat etmesiyle ve babasının da yani nispeten genç diyebileceğimiz bir yaşta vefat etmesiyle birdenbire kendini tahta buldu. E, bin dokuz yüz elli iki yılında ve e, tahta giyme töreni de bin dokuz yüz elli üçte yapıldı. E, şimdi ikinci Elizabeth evet bunu beklemiyordu, e, doğru, fakat yine de iyi hazırlanmış bir aslında monarktı diyebiliriz. Ve e, en önemli özelliği de aslında biraz bu e, monarşinin, yani İngiltere'nin e, istikrarlı olmasını ve İngiltere biliyorsunuz ki e, farklı sonuçta e, aslında e, bölgelerden oluşuyor. Yani Galler bölgesi, İskoçya, İngiltere e, ve işte Kuzey İrlanda gibi.
Hı hı.
Bunları birleştirici çok önemli bir e, yapıştırıcı özelliği de gördü. Ve e, geleneksel o İngiliz monarşisi için çok önemli olan aslında o görev duygusunu çok ön plana çıkarttı. Yani nispeten biliyorsunuz ki Perşembe günü vefat etti.
Hı hı.
Salı günü e, yeni başbakan Liz Truss'ı kabul etti mesela e, şatosunda ve bu da onu aslında son dakikaya kadar ne kadar büyük bir hizmet ve görev duygusuyla hareket ettiğini bize gösteriyor. Yani orada Liz Truss'ı mesela kabul ettiği zamanki fotoğraflara ve görüntülere bakarsak aslında ne kadar hasta olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Yani vücudunun zayıflığından, işte ellerinin Evet.
Elleri mordu.
morarmış olduğundan, buna rağmen bu görevini evet yerine getirdi son dakikaya kadar.
Hı hı.
Ve e, mesela çok uzun süre işte yetmiş sene diyoruz. Yani yetmiş sene boyunca tahtta kaldı ve niye feragat etmedi, işte niye yerini Charles'a bırakmadı gibi düşünceler var. Bu da mesela onun yine görev duygusunu duygusundan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Yani o İngiltere'ye bu şekilde hizmet etmek için dünyaya geldiğini, Tanrı'nın da zaten biliyorsunuz ki aynı zamanda kilisenin de başıdır İngiliz monarkları.
Hı hı.
Tanrı'nın da zaten ona bu görevi verdiğini ve o yüzden de ölünceye kadar hiçbir şekilde zaten bu görevden feragat etmeyeceğini de, e, söylüyordu.
Hı hı.
Ve, e, duygularını çok belli etmeyen bir, e, monarktı açıkçası. E, ve bu bazen eleştirildi de kendi halkı tarafından. Özellikle de gelini Prenses Diana'nın ölümünden sonra işte bir süre Buckingham Sarayı'na gelmemesi, duygularını söylememesi, mesela halkından biraz, biraz eleştiri de aldı. Yani bir sürü pankart açıldı o zaman.
Evet.
Bize göster gerçekten de bunu, üzüldün mü diye. Evet. Bu da yine aslında onun monark olmasını gerektiren bir kavram. Çünkü monarklar duygularını belli etmezler. Çok geleneksel bir şekilde görev duygusuyla hareket ederler. Sadece yapılması gerekenleri yaparlar. Ritüellere çok bağlıdırlar ve, e, siyasi fikirlerini de, e, kendi fikirleri tabii ki var ama söylemekten kaçınırlar. Yani bu yüzden de özellikle bu özellikleri taşımasından dolayı İkinci Elizabeth'in vefatıyla da bir devir kapandı aslında.
Hı hı.
Çünkü Charles biraz daha farklı bir karakter tabii ki.
Hı hı. Charles'ı soracağım hocam ama özellikle şu monarşi e, meselesinin üzerinde durmak istiyorum. Sanıyorum çünkü Kraliçe Elizabeth'in ölümüyle şu an hem Türkiye'de hem dünyada en çok sorulan soru monarşinin yirmi birinci yüzyılda İngiltere gibi bir ülkede hala nasıl ayakta kalıyor olması. Bir tarafta parlamento var çünkü, bir tarafta monarşi var ve tarihe baktığımızda da İngiltere hükümetine, yapısına baktığımızda da aslında sorunsuz, pürüzsüz bir işleyiş görüyoruz. Burada yani sizin kullandığınız ifadelerden yola çıkarsam e, geleneksel İngiliz monarşisi için yapıcı, birleştirici bir karakterdi dediniz Elizabeth için. Yani aslında monarşinin ayakta durmasını sağlayan en önemli o ayaklardan biri Kraliçe Elizabeth miydi?
Kesinlikle öyle. Zaten Kraliçe Elizabeth bin dokuz yüz elli iki yılında tahta geçtiğinde hala o İkinci Dünya Savaşı'nda aslında başarı kazanmış İngiltere'nin bir rüzgarı vardı.
Hı hı.
Hala, e, bazı, e, sömürgesi altındaki bazı ülkeler hala bağımsızlığını kazanmamıştı veya bazıları daha çok yeni kazanmış. Yani dolayısıyla imparatorluğun kalıntıları hala duruyordu. O geleneksel, üzerinde güneş batmayan İngiltere İmparatorluğu'nun zaten kalıntıları duruyordu. Bu sebeple, e, İkinci Elizabeth bir devrin sonu demek aslında. Yani bize bu monarşinin özellikle İngiltere için ne kadar önemli olduğunu gösteren bir devrin sonu. Fakat bu demek değildir ki, e, İngiltere Kraliçesi İkinci Elizabeth'in bu kadar önemli ve, e, özellikle de İngiltere Birleşik Krallığı yapıştırıcı bir görev görmesi İngiltere demokrasinin, e, işleyişine bir, e, sorun yaratır. Hayır, İngiltere gerçekten çok iyi işleyen bir parlamenter demokrasidir, e, ve aynı zamanda bir anayasal monarşidir.
Hı hı.
Devletin başkanı evet monark Monarktır, doğru. Fakat anayasal yönden de çok ciddi şekilde kısıtlanmıştır. Onun görevleri daha çok sembolik, temsili ve bir, ve işte biraz önce söylediğim gibi halkı bu bir araya getirme özelliğinden kaynaklanır ve bu İngilizlerin hoşuna gider.
Hı hı.
Yani İngilizler tabii ki seçimle gelen başbakanların değişmesine tabii ki alışkınlar ve iyi işleyen bir demokrasi dedik. Ama bir yandan da sabit bir şekilde o devlet başkanının duruyor olması e, vefatına kadar İngilizlerin de aynı zamanda hoşuna gider. Ve e, bu anayasal sınırlar çok ciddi şekilde seçilmiştir, e, çizilmiştir. Özellikle bu anayasal monarşi içerisinde.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da bu devletin başkanı olan monarklar biraz önce söylediğim gibi e, bazı işte siyasi düşünceleri olsa bile bunları söylemekten kaçınırlar. Evet, gerçekten başbakanların, e, seçilmiş başbakanlara onay verirler, parlamento açılışına katılırlar, orada yasaları okurlar. Fakat hiçbir şekilde özellikle kamuoyu önünde başbakanlarına, dış politikaya yansıyan siyasi düşüncelerini söylemezler.
Hı hı.
Kraliçe Elizabeth bir kere, bütün bu yetmiş sene süresince bir kere bunu söyler gibi oldu. O da iki bin on dörtte İskoçya'nın bağımsızlığı tartışıldığı zaman da e, e, ve burada yani tabii yani şöyle söyledi, gayet böyle ayaküstü açıkçası.
Hı hı.
Dedi ki işte keşke, e, iki bin dörtte bu arada pardon, keşke işte İskoçyalı vatandaşlarım da e, bu bağımsızlıktan bahsetmiyor olsalar. Bu normalde aslında çok belki de sorun yaratmayacak bir cümleyken bu bile o zamanki mesela başbakan tarafından oldukça eleştirildi ve e, dolayısıyla da bu anayasal sınırlar içinde devam ediyor olmak da bu e, çok iyi işleyen sistem için çok önemlidir açıkçası.
Hı hı. Getirdiğiniz çerçeveden devam edeyim o zaman. İskoçya'nın bağımsızlığı e, o dönemden bu döneme halen tartışılan konulardan biri. Yakın zamanda yeniden gündeme gelmesi bekleniyor. Yine İngiliz Milletler Topluluğu'nda da ayrılıklar gündeme geliyor zaman zaman. Kraliçe ikinci Elizabeth'in ölümü sonrası İngiliz siyasetinde, İngiliz Milletler Topluluğu'nda, İskoçya özelinde ya da nasıl bir gelecek bekliyor? Neler yaşanabilir önümüzdeki süreçte?
Ee, yani daha bu çok yeni olduğu için açıkçası bunun hakkında şu anda çok kesin bir şey söylemenin biraz zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama tabii Charles e, annesinden daha farklı ve daha aslında zor koşullar altında bence monark oldu. Çünkü e, sonuçta İngiltere işte Brexit'i yaşadı, referandumu yaşadı. Biraz önce söylediğim gibi bu iki bin on dörtteki İskoçya'nın bağımsızlığı sürecini e, tekrar tartışılıyor ve tekrar tartışılıyor. Özellikle Brexit'ten sorunlu çıkıştan dolayı Kuzey İrlanda ve e, o, e, İrlanda Cumhuriyeti ile olan protokol üzerinde değişik tartışmalar var. Yani dolayısıyla Charles şu anda e, hem içte hem de dışta o annesinin çok başarıyla sürdürdüğü bu yapıştırıcı özelliği acaba gösterebilecek mi diye tabii ki bir düşünce var.
Hı hı. Evet.
Dışta derken bu arada biliyorsunuz ki İngiliz Birleşik Topluluklar, bir Commonwealth topluluğu var. Yaklaşık elli altı tane ülkeden oluşuyor. Fakat bunlardan yaklaşık on dört tanesi aynı zamanda İngil-, e, İngiliz monarkını da devlet başkanı olarak tanıyorlar.
Hı hı.
Mesela burada da bir takım sorunlar var. Daha iki bin yirmi bir yılında, e, mesela Barbados Cumhuriyete geçtiğini ve artık kraliçeyi devlet başkanı olarak görmek istemediğini söyledi. İşte Belize'de şimdi bu konuşuluyor. Jamaika'da konuşuluyor. Yani yavaş yavaş o dışarıdaki yapıştırıcı zaten özellikle de bazı, e, aslında, e, şeyler var, bazı kırılmalar var. Dolayısıyla Charles, e, e, yapmaya baktığımızda bunu söyledi bu arada. Yani dedi ki ben, e, annemin bu yapıştırıcı özelliğini devam ettireceğim ve en önemli önceliğim de aslında hem içte hem de dışta bu birliği korumak olacak.
Hı hı.
Yani bir şekilde bunu bence e, şu andaki Kral üçüncü Charles da aslında annesinin, annesinden ona kalan bir miras olarak görüyor. Dolayısıyla bunun için uğraşacaktır. Ama bunda başarılı olacak mı olmayacak mı? Bu sadece Charles'a bağlı bir şey değil.
Göreceğiz.
Bu aynı zamanda Liz Truss'a da çok bağlı bir şey aslında. Yani çünkü esas burada iç politika ve dış politika konusunda biraz önce söylediğim gibi monarşinin sembolik bir özelliği vardır.
Hı hı.
Ama esas burada önemli görev yeni başbakan Liz Truss üzerinde olacak. Dolayısıyla burada, e, Liz Truss'ın ben bütün bu sorunlar üzerinden gelmesinde, e, aslında daha fazla bir rolü olacağını, Charles'ın biraz daha arka planda kalacağını düşünüyorum.
Peki oradan devam edelim hocam. Şimdi bu hafta içerisinde İngiltere'de hem e, kral, kraliçe değişti. Kral artık var tahta. Bir diğer tarafta da başbakan değişti. Evet, seçilmiş bir başbakandan bahsetmiyoruz bu kez. E, Muhafazakar Parti lideri ve aynı zamanda Başbakan Liz Truss e, Salı günü e, başbakan olarak atamıştı Kraliçe ikinci Elizabeth Liz Truss'ı ve iki gün sonra hayatını kaybetti. Yani çift taraflı bir değişiklik görüyoruz şu an İngiliz siyasetinde. Neler bekliyor bizi? Tabii ki İngiliz siyaseti özelinde de konuşmayalım sadece. Avrupa siyasetine de bu iki değişiklik aynı anda nasıl yansıyacak ve bu iki değişiklik birbirini nasıl harmanlayacak?
Evet, bu, e, çok önemli. Sadece şunu söylemek lazım.
Hı hı.
Yani biraz önce de söylediğim gibi bu anayasal monarşi sınırları içinde hareket eder başa gelen monarklar.
Hı hı.
Yani o yüzden ben mesela, e, Kral üçüncü Charles'ın şu anda, e, başa geçmesiyle ve mo-, yeni monark olmasıyla aslında onun, e, davranışlarında ve sözlerinde çok ciddi hareketler beklemiyorum. Bir kere İngiliz, e, monarşisinde şöyle bir söz vardır.
Hı hı.
Bir, e, monark son nefesini verir. Aynı anda yeni bir monark ilk nefesini verir. Yani bu çok kalıplaşmıştır ve bence bize bunu, e, çok güzel bir şekilde anlatıyor. Yani Kraliçe Elizabeth öldüğü andan itibaren üçüncü Charles, e, yeni monark oldu ve annesinin devamı.
Evet.
Yani kişiler hayatlarını kaybediyorlar.
Hı hı.
Fakat kurum Sistem ve şirket diyorlar bu arada İngilizler aslında bunu monarşiye devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada çok büyük bir e, farklılık olmayacak. Ama tabii burada biraz parantez açmak lazım. Evet, monarşi devam ediyor. Sistem ve bu özelliği devam ediyor. Fakat bunlar farklı insanlar. Sonuçta üçüncü Charles şu anda yetmiş dört yaşına merdiven dayamış ve bu kadar senedir e, monark olmayı bekleyen, hükümdar olmayı bekleyen ve tabii ki bu süre zarfında kendi siyasi düşüncelerini, hayat tarzını geliştirmiş ve oturtmuş bir insandan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Elizabeth'ten farklı olarak, çünkü Elizabeth çok gençti. Ve, e, ve şu ana kadar mesela üçüncü Charles'ın hepimiz işte organik tarım, ondan sonra iklim değişikliği, e, klasik mimari konusunda çok ciddi fikirleri olduğunu ve henüz hükümdar olmadığı için de henüz Galler Prensi unvanıyla bu fikirlerini çok rahat bir şekilde söylediğini biliyoruz. Dolayısıyla bence burada e, en azından yani bu, e, bu bunu kendisi kendi oğluna bir miras olarak bırakabilir. Yani bu e, özellikle de iklim değişikliği çok önemli e, ve bütün dünyada bu iklim değişikliğinde İngiltere'nin öncüsü olma görevini biraz Prens William'a, çünkü yeni Galler Prensi o, ona devredebilir.
Hı hı.
Kendisi çünkü bunu bir monark olarak biraz siyasi düşünceye girdiği için çok açıkça söyleyemez.
Hı hı.
Ama bir şekilde her hafta e, İngiliz e, monarklarıyla e, başbakanın haftalık görüşmeleri vardır. Kişisel fikirlerini orada söyleyerek belki sırası bu şekilde etkileyebilir. Çünkü şu bir gerçek ki aslında yaşı ve e, tecrübesi itibariyle açıkçası e, üçüncü Charles tabii Liz Truss'tan daha e, kıdemli diyebiliriz.
Hı. Hı hı.
Yani yaşı olarak ve geçirdiği zaman açıdan ve dış ilişkiler açısından. Dolayısıyla orada belki fikirlerini söyleyebilir. Ee, öbür türlü de şuna bakmak lazım. Yani işte ikinci Elizabeth'in vefatıyla bir devir kapandı. Çünkü imparatorluğun son kalıntıları ve imparatorluğu bize hatırlatan bir figürdü aslında üçüncü, ikinci Elizabeth ve onun vefatıyla artık İngiltere'nin daha başka bir ülke olduğunu bir kere daha görmüş oluyoruz.
Hı hı.
Nasıl daha başka bir ülke? Artık Avrupa Birliği üyesi değil.
Hı hı.
Artık çok kutuplulaşmaya doğru giden, özellikle de savaştan sonra, Ukrayna-Rusya savaşından sonra çok kutuplaşmaya giden bir dünyada ki bölgesel önemli güçlerden bir tanesi ve e, bu çok kutuplaşma içerisinde önemli bir kutup olmaya çalışıyor ama liderliği e, imparator olduğu zamanlardaki kadar güçlü değil.
Hı hı.
Ekonomik kriz içerisine giriyor yavaş yavaş. Evet, Rusya belki enerji bakımından bir bağımlılığı yok. Fakat tabii ki bütün dünyadaki yükselen enerji fiyatları Ve enflasyon İngiltere'yi de etkiledi. Yani dolayısıyla bununla da biraz savaşmak zorunda kalacak ve bu biraz önce söylediğim gibi biraz Liz Truss'ın aslında üzerine giden bir konu.
Hı hı.
Yani o yüzden ben e, İkinci Elizabeth'ten sonra şöyle bir İngiltere'de neler olabilecek diye baktığımda bu çok kutuplaşan dünya içerisinde e, işte belli başlı konular üzerinde lider olmaya çalışan, özellikle işte Amerika Birleşik Devletleri ile olan e, yani önemli müttefikliği, Ukrayna Savaşı'na muhtemelen yardımlar devam edecek ama bir yandan da çok, çok ciddi ekonomik reformlar yapması lazım ama bir yandan da bu monarşik özelliğini de e, koruyacak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biraz önce söylediğim gibi yani İngilizler o biraz önce söylediğim söz gibi monarşinin devam etmesini aslında evet karşı olanlar var.
Evet. Hı hı.
Monarşinin devam etmesi e, taraf, taraftarlar. Dolayısıyla da e, monarşi yani hem sevilen bir kurum orada. İkinci Elizabeth'e tabii ki burada çok etkisi var. iki bin yirmi birde yapılan mesela bir e, araştırmada İkinci Elizabeth hala bir numaralı popüler e, monark olarak ortaya çıkmış yüzde seksen bir ile.
Hı hı.
İki numara Prens, Prens William, Prens, e, Kral Charles e, yedinci sırada. Yani o bakımdan biraz Kral Charles'ın biraz sıkıntısı olabileceğini e, evet düşünebiliyoruz. Fakat monarşi olan bağlılık konusunda İngilizler bunu, bunu seviyorlar. E, gelir, gelir de geliyor bu arada. Yani monarşi bir gelir de getiriyor.
Hı hı.
Yani işte mesela biliyorsunuz ki kraliçenin bu ellinci tahta çıkışın ellinci, ellinci senesi çok ciddi bir gelir getirdi yani.
Hı hı.
E, hatta Prenses Diana'nın ölümünden sonra bile E, tam ben İngiltere'de çünkü okudum ve yaşadım beş sene. Tam benim oraya gittiğim zamana denk geliyor. Her, her taraf e, daha o zamanlarda Prenses Diana'nın resminin üzerinde olduğu tabaklar, işte e, ufak biblolar, bebekler, yani buradan bir gelir de geliyor. Her sene milyonlarca turist geliyor Buckingham Sarayı'nı görmek için. Yani bu aynı zamanda bir gelir e, kaynağı da.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da bu tarz ufak belki e, nüanslarla ve rötuşlarla bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Ama bir de şöyle bir şey daha, daha var.
Peki.
E, Kral Charles şu anda yetmiş dört yaşında merdiven dayadı dedik. Tabii ki annesi kadar uzun bir süre kalamayacak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da e, biraz Prens, e, şu andaki Galler Prensi William'ı da buna, buna hazırlayacağını zaten konuşmalarında da biraz söylüyor. Yani dört kişi bir takım halinde çalışacağız diyor açıkçası.
Hı hı.
Eşi şu andaki e, kraliçe vekili olan e, Camilla, işte Catherine, e, Galler Prensesi ve Galler Prensi William. Yani o yüzden biraz bu yeni jenerasyona da bu şekilde aslında göz kırpmış da oluyor.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Verdiğiniz kıymetli bilgiler için, yayına katkı için. yirmi dokuz Mayıs teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Özgür Ünal Eriş'le İngiltere'deki